Çıkacağım gibi bir şey. Hadi pratik. Hoppa, çabuk şu elektriği kesmen lazım. Aha, karşımda, kahretmesin seni. Beni öldürecek. Lan sıkıştım. Olamaz. Granny bir tek ben kaldım bak pratik olarak. Nereye gitti bu? Aha, karşımda. Kahretmesin. Çabuk kır şu tahtaları, çabuk çabuk çabuk. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz olan Granny oyunumuz yenilenmiş arkadaşlar. Biz de bu oyunu bir tanıyalım, oynayalım dedik. Gelin hep beraber izleyelim. Oyun başlamadan önce arkadaşlar Granny seçimi yapılacak. Bakalım aramızdan kim Granny oluyor? Olamaz arkadaşlar. <laughs> Çok ilginç. Harika bir Granny oldum arkadaşlar. Süremiz yaklaşık bir on dört dakika kadar bir şey var. Ama ben fazla uzatmayacağım. Kaçamayacaksınız arkadaşlar, kaçamayacaksınız. Oyunu bayağı güzelleştirmişler arkadaşlar. Bu oyunda herkes kendi karakterini rahatlıkla görebiliyor. Arkadaşım öyle bekleme. Tokmak inecek kafana şimdi. Ve Granny atağa geçti arkadaşlar şu anda. Kaçamayacaksınız, boşuna uğraşıyorsunuz. Evet, yakaladım arkadaşı ve güm. Ve güm diyoruz. Arkadaşı bir şey olmuyor. <laughs> Evet. Şöyle ilk oyunumuz olduğu için arkadaşlar buna bir taş takalım diyorum ben. Evet, mükemmel bir tacı oldu. Taş taktırmak isteyen var mı? Hoppa! İşte bu. Arkadaş kaçtı oyundan. Kafasına tokmağı yiyince oyundan çıktı galiba. Evet. Kaçmayın arkadaşlar, gelin buraya. Hoppa. Bravo sana arkadaşım. Sana da bir taş takayım, dur. Evet, bu arkadaşa da bir taş takıyoruz. Hop. Harika. Bugün herkese taç takıyorum. Taktırmak isteyen gelsin. Gel kaçma arkadaş. Beni uğraştırma. Biliyorsun ben Granny olunca felaket oluyorum. Biri de buraya saklanmış. Oo Murat arkadaş, sen niye buraya saklandın? Çık bakalım dışarı. Evet çık. Kaçma. <laughs> Tokmak inecek kafana. Taş takacağım. Bir şey yapmayacağım. Taç taç. Kaçıyor arkadaş. Arkadaşım taş takacağım. Sadece taç. Kaçmayın, gelin. Şu oyunu bitirelim. Granny kim oluyorsa olsun. Hoppa, toplu. Evet süper. Süpersiniz. Gel kaçma. Evet, şuradaki arkadaşıma da bir taş takayım. Hoppa. Süper. Sen de mi taç istiyorsun? Crazy. Crazy arkadaşımız da taç istemiş. Tacımız mı kalmadı acaba?
Bir deneyelim bakalım. Hoppa, bir taş da buraya. Maalesef taç olmadı. Bir daha deniyoruz. Hop. Evet. Size de bir taç takmış olduk. Süper süper. Evet, bir tokmak da sana. İşte bu. Taç ister misin? Buna da bir taç takalım. Kalbi kırılmasın. Evet, taç kaldı mı elimizde? O varmış. Tamam. Buraya da bir taş taktık. Başka kimse kaldı mı acaba? Sanıyorum kimse kalmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gerçekten Granny oyunu başlasın. Granny olmayalım. Bakalım aramızdan Granny kim olacak arkadaşlar? O süper evden kaçacağız. Umarım Granny olmam arkadaşlar. İki kere Granny olunmaz diyorum. Bakalım seçim başladı. Crazy Girl arkadaşımız Granny oldu, evet. Süper. Murat hazır mısın? Hemen kaçalım. Granny uyanmış mı? Oo, uyanmış. Hemen kaçacağız arkadaşlar. Alet edevat bulmaya başlayalım. Hop. Gerçekten daha önceki oyunda arkadaşlar karakterimizi böyle net bir şekilde göremiyorduk. Ben şu anda çok memnunum. Karakterimi görüyorum. Burada ne var acaba? Şöyle bir bakalım. Kapıyı açtık. İçeride bir şey var mı? Ba, bu işe yarar bir şey değil. Hemen eğilelim. Süper. Çıkalım arkadaşım. Sandıklar var burada. Hemen şunları bir yitikleyeyim ben şöyle. Süper. Bahçeye çıkalım diyorum. Hiçbir malzeme göremedik arkadaşlar. Ne iştir? Şöyle iyi bir malzeme görürsek. Hop. Herhangi bir malzeme yok. Neden malzeme yok acaba? Oo, tornavidayı gördüm. Tamam. Hemen pratik kap bunu. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Hemen kapalım. Bununla birçok şey yapabiliyoruz. Granny neredesin Granny? Granny, Granny, Granny. Hoppa. Hop. Tamam. Panoyu açtık arkadaşlar. Daha bununla işimiz var. Hemen buradan aşağı ineceğim. Oyunu bayağı zamandır oynamıyoruz. Ama yavaş yavaş hatırlıyorum. Bakayım Granny var mı? Yok. Evet.
Şuradan hemen geçeceğiz. Biraz oyunda aksaklık var gibi görüyorum. Neden giremiyorum? Girmem lazım. İçeri giremiyorum. Oyunda bir hata var galiba. Hop. Girdim ama nasıl girdim? Oyunda birazcık aksaklık var gibi gördüm arkadaşlar. Hemen burayı da açıyoruz. Sarı anahtarı kapıyorum. Ve gidiyorum. Kasayı açacağım arkadaşlar. Hadi geç. Hoppa. Kasayı açıp oradan bir şeyler bulmaya çalışacağız. Umarım bulacağım. Kasayı açmıyor mu? Hadi açıl kasa. Evet arkadaşlar, penseyi kapacağız şimdi. Elektriği kesmeye gidiyorum. Hemen elektriği hallet pratik. Hoppa, tamamdır, süper. Bir şey kalmadı gibi. Arkadaşlar neredesiniz? Şuradan sessiz çıkalım arkadaşlar. Belli olmaz yani, Granny hiç görünmedi. Kafamıza indirmez diye düşünüyorum. Granny neredesin? Aha burada arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Pratik çabuk ol. Tam beni yakaladı. Vay uyanık vay. Arkadaşlar burada. Acaba herkesi temizledi mi diye düşünüyorum şu anda. Arka taraftan gideceğim. Burada bekleyecektir o. Hemen çıkalım. Hiçbir arkadaşım da göremiyorum. Büyük ihtimalle herkesi temizledi galiba. Granny bahçede. Granny. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Bahçede mi? Hayır, orada bekliyor. Geliyor. <laughs> Kaç kaç. Olamaz. Olamaz Granny. Bak fazla bir şey kalmadı. Kapıyı açıp gideceğim şuradan. Diğer arkadaşlarımı öldürdün galiba. Şuradan yukarıdan bir bakalım arkadaşlar. Burada bekleyeceğim. Aha geldi. Oo, çok hızlı. Bir an önce kaçayım arkadaşlar. Bakayım geliyor mu? Geliyor, geliyor. Olamaz.
Peşimde arkadaşlar. Hadi pratik, çabuk ol. Çabuk eğil, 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 geliyor. Lan çabuk ol. Of. Oyunda ufak bir aksaklık var diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan geçerken bölmelerden takılıyoruz biraz. Ama yaklaşırım. Bahçeye çıktım. Çıkacağım gibi bir şey. Hadi pratik. Hoppa. Çabuk şu elektriği kesmen lazım. Aha, karşımda, kahretmesin seni. Beni öldürecek. Lan sıkıştım. Olamaz. Arkadaşlar. Bu arkadaş çok felaket bir granny oldu. Beni çıkarmayacak galiba. Ne yapsam acaba? Direkt kafama indirecek arkadaşlar. Bundan eminim. Ne yapacağım bilmiyorum ama. Bir daha şansımızı deneyelim bakalım. Bahçede mi? Şuradan bir bakayım. İnan bundan kaçmak zor. Büyük ihtimalle bahçede bekliyor. Karşıma çıkacak diye de korkuyorum. Aa, bahçede bekliyor. Granny! Yapma etme, çıkalım yani şuradan. Bak o kadar uğraştım. Yok arkadaşlar, acıması yok bunun. Çıkarmam diyor. Çekiç de burada ne güzel. Takır tukur tahtaları kıracağım. Elektriği keseceğim. Ve kaçıp gidecektim buradan. Acaba bu kapıyı mı açsam? Açılmıyor arkadaşlar. Burada birçok iş var. Ama öbür tarafta kısaca çıkacaktım. Oo, geliyor geliyor gel. Gel gel. Gel gel, ben buradayım bak. Öbür taraftan gelmeyi planlıyor. Ne yapsam acaba? O oradan düşünürken ben alttan gideyim arkadaşlar. Belki şansımız yolunda gider. Kaçarız buradan. Hoppa çık. Oh, granny yok. Çabuk ol çabuk. Şu elektriği hemen kes. Hoppa. Hop, elektriği kestim arkadaşlar. Bir de şurada ip var. O ipi keseceğiz. O mekanizmayı da hallettim mi? Tamamdır benim işim. Ama beni burada yakalayacak olamaz. Hop, onu da kestim. Ha, geldi bahçeye. Kahretsin, burada kaldım. Burada kaldık. Çıkamayız artık.
Penseyi bırak pratik. Bir işe yaramaz artık. Bak orada bekliyor. Arkadaşlar olamaz. Yani Granny, şunu devireyim ben. Heh. Granny beni öldürecek misin? Seni kahretmesin, tamam mı? Karar ver, öldüreceksen öldür. Ne yapacaksan yap. Derdi ne acaba arkadaşlar? Bir türlü anlamadım. Hop kaçıyorum. Süper. Tamam. Granny'de bir anormallik var ama. Süre azaldı giderek. Hemen çekici kaptık ama. Çekici kapmakla olmuyor. Bahçede bekliyor. Nerede bu? Beni öldürme. Beni öldürme Granny. Orada bekliyor ya. Şuna bak. Olamaz arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Burada bekleyeceğim. Mutlaka gelecek. Gelirken ben kaçabilirim belki de. Öyle planlamam lazım. Başka türlü nasıl çıkacağım buradan? Çıkamam. Granny. Bak orada görüyorum arkadaşlar camda. <laughs> Granny bırak da gidelim. Çıkarmayacak arkadaşlar benim. Planı o. Sürede giderek azaldı. İki dakikadan az bir zaman kaldı. Böyle koşarak savaşa gider gibi gideceğim belki de, bilmiyorum. Şuradan bir bakayım. Nerede bu? Ha, duvarın arkasında bekliyor. Beni öldürecek arkadaşlar. Aklından onu geçiriyor. Diğer arkadaşların hepsini öldürmüş. Bundan eminim çünkü hiç kimse yok. Herkesi katletmiş. Granny bir tek ben kaldım bak pratik olarak. Nereye gitti bu? Aha! Karşımda. Kahretmesin. Çabuk kır şu tahtaları, çabuk çabuk çabuk. Aç kapıyı. Kaç git buradan da. Aa, gidemiyorum. Son anda arkadaşlar kaçabildim. Arkadaşlar büyük ihtimalle birçok arkadaşım gitti. Çünkü bir tek ben kalmıştım. Ama nedense Granny beni öldürmek istemediğini düşünüyorum. Ama bayağı da zorladı. Güzel de bir kaçış yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir Granny oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.